Merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft sunucusunda SkyWars oynayacağım. Evet. SkyWars'a gidelim. Hemen hemen hemen. Test. Ne oluyor ya? Ha, tamam. Bir sıkıntı oldu ama. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi de unutmayın lütfen. Abonelikten çıkmayın. Bakın altmış iki abone olduk. yüz abone olalım. yüz abone olunca istediğiniz bir şey yapacağım. Yani herhangi bir şey göstermek dışında. Yani Minecraft'ta yapabileceğim bir şey isteyeceğim sizden. Ve de yapacağım da. Bu da benimdir. Bu ne ya? Ok yay çıkmıyor ki. Çocuk al. Aa dur al pardon. Ah sorry. Bir de al bir dakika. Üç bir. Bir, bir şey söyleyeceğim. Bir yerinde dur. Bir dur bir bir. bir. Çocuk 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 çocuk. Al. Bir bir, bir de keskinlik bir al. Çocuğum alaydın ha. Ben de buradan. <laughs> Hadi. Yes! <laughs> Git aşağı. Dostlarım gitmiyor. Hayır hayır düşeceğim. Nereye gitti? Ne oluyor lan? Oh tamam yaşıyorum, tek parça halindeyim. Good. <laughs> Bloğu yok. Tamam biz bu çocukla idare edeceğiz herhalde. Hadi o orada atarken ben de... <laughs> Bunlar sandığı yemişler. Yo yememişler. Orada eşya var hala. Yani dememle beraber. Tamam bu bizimki. Az çocuğum. Az önce. Ne yapıyorsun orada bir şey yok. Aha bizim yerin sandıkları doluyor. Aha sonunda.
Hadi gebereceksin. Hayır, ben ölürsem kötü olur. Bug'a girdi ok. Bir yerde oklar bug'a giriyor ama nerede? Ya oklar bug'a girdi. Lan oğlum ben burada sıkıştım. Oklayanı gördüm, oklayanı gördüm, oklayanı bal gibi gördüm. Koruma. Aa, tamam bu daha iyi. Ee, şunu al. Evet. Bir dakika, bunu çevirsek kaç tane oluyor? otuz iki, otuz iki eşit. Hayır, hayır, hayır. Oo, son anda lan. Ah be. Oluyordu lan. Son anda, en azından çekerken son anda okum değdi. Hadi be, oluyordu. Olsun, sorun değil. Yeniden. Her şey denemekle başlar. <laughs> Olsun, güzel gidiyordu. Yeni tur başlıyor. Arkadaşlar bu arada benimle oynamak isteyenler, benim sunucum Mineberry. Şurada şey yazıyor. Hatta bu yanlış. M C mineberry nokta org. Sunucunun I D'si aynen böyle. İstersen, isterseniz gelip benimle burada SkyWars veya Bedwars herhangi bir şey oynayabilirsiniz. Artık canlı yayınlar yapmaya başlayacağım. Ah Allah, düşürdüm. Oh, hemen çıkalım. Al. Al al tamam al. Oğlum anlamıyorum. <laughs> I don't understand your language. Ama çocuğum keskinlik bir, keskinlik bir al. Al işte. Al yumurtaların hepsini al. Kürek al. <laughs> Anlamıyorum bu ne diyor. <laughs> Allah'ım dilini bilmiyorum. <laughs> Geldi. Ay. Amanın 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 amanın. Amanın amanın. Öldür öldür.
Oh, ay. Canım çıktı lan. Çocuğun bu arada seni anlamıyorum. Bunun şeyi ne? Anında hasar. Çocuk konuşuyor ama ben hiç tek kelimesini dahi anlamıyorum. Bak, arrow please. Heh. Arrowball. Ok mu? I haven't. Sorry. Allah. Yukarıdaki sandıkta bu çocuk belki bir şey bırakmıştır. Çok şey bırakmış dostlarım. Kırmızı bir, iki, savunma iki. Hadi iki, bir, sıfır. Oo, güzel şeyler geldi bu sefer. Çocuk alttakilerden aldı herhalde. Yo, almamış. Hadi bana bir tane ok çıksın artık. Hadi ok. Oğlum oktan başka her şey çıkıyor. Olsun, zırhlarım güzel oluyor şimdi. Yavaş yavaş geliyoruz. bir, bir, iki, bir, bir, iki, tamam. Yayımız abi. Güç gücü, gücü, sonsuzluk, tamam. Ya aa, ben okum var sonunda. Oh. Varmış ki envanterimde, galiba çocuk verdi. Allah razı ola. Yarım yamalak İngilizcesi var. Please araba bir şey dedi ama. Ya. Hadi be onunla. Ya. Bir dakika, benim ölmemiş. O tek yedim. Nasıl? Tek. Arkadaşlar ben nasıl tek yedim? Tek yenmiyor mu öyle? Ben bu işte bir şey olduğunu düşünüyorum. Tek yiyemem çünkü. Tam birkaç da öldürür ama tek yedim. Evet, asas mıydı o? Asas mıydı? Yo, bizim tamam. Ne ya, tavşan mı var burada? La bu ne? <laughs> Komik bir şey. Ay düştüm takım şey, neyse boşver. Ne oldu? Tam isabet nasıl inebildim acaba buraya? Bir, giy, giy, al, kullan, tak, başla, bitti. Çakmakla ben bunu öldürebilirdim ama gerek yok. Vizi. Vizi diye isim olur. Oğlum hazır ol. Gel. Pişt, alo. Ha, bu giydi, tamam. Ya. Öf. Ya tam, tam yapıyordum. Burada bu çocuk da bir şey mi izliyor? Ne yapıyor belli değil ki. Ne bekliyorsun Vizi?
Ne? Attığım yere creeper çıktı. Bu normal miydi? A A ben onu normal kartopu sanmıştım, o yüzden atmıştım. Ya hayır. Keşke bir adına falan baksaydım. Bizi dondu ha. Bakayım içinden geçebiliyor muyum? Tamam. Ha tamam, şeymiş tamam. Güzel. Ne? Ne bakıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Artık gitsek mi diyorum yoksa sandık mı beklesek? Orada fena savaş var. Sandık bekleyeceğim. Nasıl var? Orada şey var. Elma ister misin çocuk? Çocuk elma ister misin? Al. <laughs> Alttaki sandıkta daha güzel şeyler çıkıyor. İki. Hadi. Aa geldi. Bir botluk gelmedi ya. Ah dedim geldi. Böyle kırılmazlık iki, kırılmazlık iki, aynı çocuk al. Ah, bir al, al, al. kırk, kırk sekiz, yirmi dört. Şu buzda yerini değiştireceğim. Aa, aklıma çok fena, çok şeyce bir fikir geldi ama yok, yapmayacağım, vazgeçtim. Çocuk gel gidiyor. La bu ne bekliyor yarım saattir? Acem doğru düzgün bir şey de almamış ki. Aa dur bir değiştiririm. Hocam değiştiririm. Ya bu gidelim artık da. Gel. Düşman sandım. Tamam ha oradan gidiyoruz. Aa akıl, akıl edebildim. Canını az azaltmayak. Atacak bir şeyim yok. Ona vurduğum şeye bakın dostlarım. Oğlum bu ileri atıyor.
Ho, iyi kaçıyorum. Ama bu iyi kaçma dediğim şey birazdan bana kötü işe yarayabilir. Ama hayır da. Hayır diyorum da anlamıyor musun? Gel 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 gel, bir dakika, bu bana olta atacak valla. Evet fark ettim. Hayır ya, öf! Nereden kırıp kaçacaktım? Nur neye basıyorsan şu. Tamam. Aa, uçak modunu mu açtım? Ne yaptım? Ha, uçak modunu açmışım. Allah'ım. Hadi en azından baltık ezildi diye atmadı oyundan beni. Çocuğum hazır ol bakayım. Pro ol bakayım. Galiba boşa konuştum dostlarım. Bir dakika, umarım düşündüğümü yapmamışlardır. Bir. Kırmızı güç. Şu, şu, özellikle bir, bölmek iki. Hangisi daha iyi? Bu, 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 bu. La bu sandığa bakmamış. Ha bu ne şeydir? Oo, bayağı bir lan. Mükemmel. Yok, şu an içmeyeceğim. Atacak bir şeyim yok. Takım arkadaşım yok. La adamları yol yaparken bir anda çat pat dedesim geliyor. Ama benim taktiğim daha mı başka olması gerekiyor yoksa? Ha, biri yokmuş ki zaten burada. Boşaltmış. Boşaltmış. Boş... Allah'ım. Tecrübe iksiri atacak değilim birilerinin kafasına. otuz sekiz saniye sayıyor. Gel gel. Bu benim gelir kafama atlar diye yükseleceğim. Ama emelci atacağım bir şey yok. O yüzden şu an kötüyüm. <laughs> Kötü durumdayım. Bay bay bana. Çocuğum ne oldu, ne bakaysın? Gel gel. Gel gel. Gel. <laughs> Bak keşke atacak bir şeyim olsa. İşte tam atarken bir anda vuracaksın.
Vallahi o bana zıplayıp vurabiliyor ama. Aa, ben ona niye hala vuramıyorum ama? Ay hayır hayır hayır. Hayır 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 istemiyorum. Hayır istemiyorum. İstemiyorum. Tamam, bu kendi hatamdı. Dostlarım kabul ediyorum, bu tamamen kendi hatamdı. <laughs> Yırtacaktım son anda. Ah, gerildim ama ya ne yapayım? Allah'ım. Son tur. Son tur. Son tur. Bana ne? Bana ne? Bana ne? Bana ne? Bana ne? Son tur. <sighs> Bu sefer kazanmak istiyorum. Ama ne ya? Burada doğru düzgün insan yok ki. Başlayın da noob herkes. Bana doğru düzgün adam gelmiyor. Buna bak, tipe bak ya. O, o, olta, olta. Hadi, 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 M L G, evet. Tamam. Bu, bu bin basa. Giy. Aa, giy. Abi doğru düzgün pantolon yok ki. <laughs> Ya oltayla savaşacağım. Dostlarım, oltayla savaşacağım. Bir dakika, bu bu sefer kartopu olduğuna inanmıyorum. Bu sefer sıradan kartopu olduğuna inanmıyorum. İnanmıyorum. Bak inanmıyorum. Bakacağım, deneyeceğim. Dur. Çok komik bir şey deneyeceğim. O oraya yetişir mi? Bir dakika. Yok ya. Şey düşündüğüm değilmiş. Onu oradan atsam aşağı hadi çok güzel olur. Atamıyorum ama yetsin, yetmiyor. Oh. Aa, takım arkadaşım gitti. Gitmedi be. Tüh. Oğlum ya. Of. Sende var da bende yok mu? <laughs> Gel lan buraya adamım. Buradan oklayamıyorum. Buradan da alamıyorum. Of. Çıkmaza git. Ah, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Çabuk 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 çabuk. İki, bir, sıfır. Oh sonunda. Oh be. Sonsuzluk var mı? Var. İşte bu. Tamam tamam tamam. Geri dönüş, comeback yapıyorum hocam.
Come back, come back, come back. Tamamdır. Tamam, tamam, tamam. Ben okey, ben okey. Bu, bu. Tamam, daha sormayın arkadaşlar hiçbir şey. Ben gözleriniz önünde okeyim. Tamam. Okey, o kadar okeyim. O kadar okeyim ki ya abi. Çok okeyim ben. Aa, çöp. <laughs> Allah'ım. Daha o kadar güzel eşyalarım var ki. Çok güzel eşyalarım var ama. Yani. Gidip oraya kaos atsam. Bir dakika bir dakika. Biri tarafından oklanıyorum. Bak bak oradan ok atıyor. Keşke ona vursaydım. Ama onu vurayım en azından. Yo, vuramam. <laughs> Allah'ım. Ya vuramıyorum. O, o neydi ama. Vuramıyorum dediğim en küçük bir anımda vurdum. Aa yine. Daha da vuramıyorum. Buraya gitsem bir kıyamet koparsam ne olur? Hiçbir şey. Ama şu çocuğu... Ahoyo. Öf, doğru düzgün bloğum yok diyecektim. <laughs> Tam doğru düzgün <laughs> şeyim yok diyecektim. Dırırırım. Dedim ve gerçekten yine doğru düzgün bloğum yok. Aa, artık birazcık var. Ama yine de doğru düzgün bloğum yok. Yok abi, yok. Keskinlik iki, keskinlik iki. Aynı, aynı, aynı. Ah. Yeter ama ya. Ortalardakiler çok güçlü ama. Baga girmiş. Sandıklar baga girmiş dostlarım. <laughs> Sandıklar. O, o sandıklara Fatiha. Dostlarım sandıklar elden gitti. Kesinlikle. <laughs> Sandıklardan bir şey çıkar diye en azından bekleyecektim. Yok, elden gitti Fatiha. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. <laughs> Yes! İşe yaradı! Yes! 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 Dostlarım! Yes! İşe yaradı be! <laughs> Evet dostlarım. Bölümü kazanmayla sonu bitireyim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.